Kur'an-ı Kerim'de haram olan yiyecekler nedir?
Valla adet dönemi gören, adet olan bütün hayvanlar haramdır bana göre. Anlatabiliyor muyum? Yani midye zaten haram. Bunu çok insan bilmiyor. Mekruh diye geçiyor ama haram.
Evet.
Onun dışında da pek bilmiyorum.
Kur'an-ı Kerim'de haram olan yiyecekler nedir?
Domuz eti.
Domuz eti doğru söylüyor.
Başka?
Ne bileyim ya. Geviş getirmeyen bütün hayvanlar.
Kur'an-ı Kerim'de haram olan yiyecekler nedir?
Haram olan içki var. Ne bileyim, haram olan sigara içmek. Başka bilmiyorum vallahi.
Kur'an-ı Kerim'de haram olan yiyecekler nedir?
Domuz eti, domuz eti.
Tamam.
Domuz eti.
Başka?
Başka? Sonra sen cevapla, başka var mı senin aklında?
Şey vardı. Bir şey yemek yasaktı ya. Hani var ya bu ilk insan Hazreti Adem'le Havva var ya, onlar giriyor. Elma Din öğretmeni dedi ya, elma falan alıyorlar.
Öyle bir şey yok kanka. Tamam ama o yasaklı elma farklı bir şey.
Aynen.
Tamam işte içki yasak, alkol yasak.
Evet.
Şey de söyleyeyim, zina falan da yasak, hani onları da söyleyeyim.
Uyuşturucu yasak. Evet. Uyuşturucu yasak. Domuz eti yasak. Alkol falan. Kumar yasak. Bunlar şeye giriyor, başka şeyler.
Peki abi, Kur'an-ı Kerim'de haram olan yiyecekler nedir?
Yani memeli olmayan hayvanları yemek haramdır. Domuz eti başta geliyor. Zorunlu olduğu sürece savaş ve açlık durumunda at eti yiyebiliyorsun. Tabi zorunlu olduğuna göre. Tabi buna rağmen eşek eti de yemek haram.
Kur'an-ı Kerim'de haram olan yiyecekler nedir?
<laughs> Elma. Hayır, domuz eti.
Evet.
Haram. Başka bildiğim yok.
Kur'an-ı Kerim'de haram olan yiyecekler nedir?
Domuz eti, midye mi? Vallahi ben öyle duydum. Domuz eti, insan eti, insan eti var.
Kur'an'da geçmiyor öyle.
Geçmiyor mu?
Evet.
Ne olarak?
Kan geçiyor.
Ha, kanlı şeyler.
Ölmüş hayvan da geçiyor.
Ölmüş hayvan leşler, evet.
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 Teşekkür ederim reis. Çok sağ olasın.
Çok ben teşekkür ederim.
Müslüman mısın bu arada?
Evet, Müslüman.
Ha, tamam.